Bence güzel yarışacaklar. Biliyorum sizler de şimdi bir de öğrenci arkadaşlarımız olduğu için ayrıca ayrıca şans diliyorsunuz efendim, dualar ediyorsunuz. Bence başaracağız da sakin olursak eğer. E, ayrıca takıldığımız bir yer olursa pas demeyi ihmal etmeyeceğiz.
Tabii.
Zaten ben de hatırlatırım. Ve şimdi Melih ve Cemre için final etabının dört harfli lingo kelimesiyle başlayalım. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. T ile başlar.
Tane, T A N E.
T A N E hızlıca geldi. E orada değil.
T R, T E R E.
T R gelsin. T R çok hızlı. Türetelim.
Ters. T R S.
Ters gelsin. Hadi ters gelsin. S var orada değil.
Test. T E S T.
Test olabilir mi acaba? Neden olmasın? Bir an o kadar sakindiniz ki ben artık hızlandırmaya... <laughs> Gerçekten hızlandırmaya böyle çabalarken neyse ki efendim sadece on dokuz saniye kullanarak maşallah diyorum.
Maşallah.
Maşallah.
Teste ulaştık ve böylece yarışma boyunca biriktirdiğimiz kasanın yarısı olan sekiz bin dört yüz elli lirayı şu cebe attık. Hadi diğer cebe de bir tane atalım. Olur mu?
Olur.
Olur.
Olur, yapacağız. Melih ve Cemre için final etabının beş harfli lingo kelimesi ekrana gelecek. Buyursunlar. A ile başlar.
Akşam, A K Ş A M.
Hemen geldi akşam.
Abiye, A B I Y E.
A, B, Y, A, B, I, Y, E gelsin bakalım. Güzel. E ile bitiyor. Ab.
Abi.
Abone. A B O N E.
Abone olabilir mi? Neden olmasın? Bunu sizden önce buldum. Zaten o yüzden de ab diye başlayan bir kelime olarak bazen duymak işimize yarıyor. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ben abide diyordum az kalsın.
Ama şahane, şahane kelimeler türetiyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin başarınız yani. Tebrikler. Şurada abiye bile inanılmaz işimize yaradı. O E'yi yakalayınca kelimeyi bulmuş olduk. Süremiz de çok iyi efendim. Bunları sonra konuşacağız. Şimdi bir kazandığımıza bakalım. Hani demiştim ya diğer cebe de bir tane atalım diye. Melih ve Cemre beş harfli lingo kelimeyi de yakaladılar. Ve yarışmadaki kasaları on altı bin dokuz yüz liraya ulaştılar. Devam. Bu sakinlik güzel. Aynı şekilde. Aynı şekilde yaparsak biz bu işi başaracağız. Melih ve Cemre için final etabının altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kaygan, K A Y G A N.
Hadi gelsin kaygan. K.
Kasnak, K A S N A K.
Kasnak gelsin. K A S N A K. Kasnak.
Kadife K A D I F E.
Hadi kadife. K A D I F E. F.
Ah.
Kaftan K A F T A N.
Kaftan olabilir mi? Neden olmasın?
Evet, kal geldi.
Oh.
Arkadaşlar helal olsun size ya. Gerçekten.
Teşekkürler.
Heyecan.
Çok mutluyum şu an. Çünkü o kadife o kadar yardım etti ki.
Evet. Bayağı.
Evet. Hiç beklemiyordum ben o yardımı.
Ben heyecanlıyım.
Ben umuyordum.
Evet.
Bu arada bu sefer ben de bulamadım.
Ne
Yani şu F gelene kadar. F gelince efendim kaftanı bulduk. Süremizi de çok iyi şimdi değerlendireceğiz. Melih ve Cemre final etabında altı harfli lingo kelimeyi de yakalayarak yarışmadaki kasaların iki katına yani otuz üç bin sekiz yüz liraya ulaştılar. Ne kadar süremiz var?
elli yedi saniye.
elli yedi saniye.
elli yedi saniyemiz var. Arkadaşlar yarısı duruyor neredeyse.
Evet.
Evet.
Çok iyi süre.
Evet.
Diyorum ve kenara çekiliyorum. Buyurun aranızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Zaten. <laughs>
<laughs>
Soruyorum, galiba karar verdik.
Verdik.
Evet.
Melih ve Cemre, şu ana kadar biriktirdiğimiz kasanın üstüne artı yüz elli bin lira getirme ihtimali olan, ancak kelimeyi yakalayamazsak da kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Ediyoruz efendim. Kelimeyi buluruz bulamayız. Şimdi bunun için söylemiyorum. İstemediğim bir cevap gerçekten etmeyelimdi. Çünkü bu riski şimdi almayacaksak ne zaman alacağız?
Evet.
Evet.
Ve süremiz de gerçekten iyi.
Evet.
Şimdi bir strateji yapalım. Bir kere Melih, Cemre yine aynen geldiğimiz gibi tıkır tıkır kelimeleri yerleştirelim. Ben kodlamayı hızlandıracağım. Heyecan işi bende, kelimeler sizde. Bir de ödülü falan bir kenara bırakın. Şu anda bir test yapıyoruz.
Evet. Şu an bulmaya
Öyle düşünelim.
Evet.
Aynen bir kelime bulmaya çalışıyoruz.
çalışıyoruz sadece.
Evdeki gibi. Biz bu işi inşallah yapacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Bir kere daha bol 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 şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve şimdi Melih ve Cemre için final etabının yedi harfli süper lingo kelimesi geliyor. Hadi buyursunlar. Biz bu işi yaparız.
Yaparız.
Y ile başlar.
Yaygara, Y A Y G A R A.
Yaygara. Y A Y G A R.
Yarışma, Y A R Ş I.
Hadi bir yarışma gelsin. Yardım edecek mi bize yarışma?
Yönüyle. Y Ö N Ü Y L E.
Yönüyle. Yönüyle. Sakin. Yön.
Yönetim. Y Ö N E T I M.
Yönetim olabilir mi? Neden olmasın?
Aa.
Ya gelin. <laughs> Oh be, şahane oldu. Geçelim. Geleyim yerinize, geldim şimdi. Yanınıza geldim. Ya arkadaşlar otuz yedi saniyemiz vardı. Tamam. Kelimeyi yakaladık. Şu an böyle titreyemezsin sen bu sakinlikle.
otuz yedi Kastamonu.
Bir şey, otuz yedi Kastamonu.
Bu bir şans mı?
Evet.
<laughs>
Bu bir mesaj.
Evet,
Ama benim asıl merakım şu yarışmayı iki senedir büyük bir keyifle sunuyorum. Kimse Y ile yönüyle demezdi.
Evet.
Gerçekten harikasın.
teşekkürler.
<laughs> Efendim görüyor musunuz neler başardık? Zaten ilk dakikadan itibaren şu ana kadar defalarca tekrar ettiğim gibi biz bu işi yaparız demiş miydim?
Evet.
Soru gelirken bunu da başında demiştim. Şunu da hep beraber görelim istiyorum. Cemre, Melih. Finalde yedi harfli süper lingo kelimeyi yakalayarak bizden toplamda yüz seksen üç bin sekiz yüz lira kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Oh be, vallahi şahane. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bir otuz yedi biz bir tane daha yakalarız bunda yani. Arkadaşlar şahaneydiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz? Buyurun söz sizin. Oh ben çünkü bir soluklanayım.
Yani hedefimiz de hayal kuruyorduk. Gerçekten gerçek oldu. Biz de şaşırdık yani. Hiç, yani bir de çok ani şeylerle geldik. elli puandan buraya kadar.
Gerçekten öyle oldu.
Gerçekten.
Vallahi tebrik ediyorum Melih.
Çok heyecanlıydı.
Cemre,
Çok mutlu oldum. Melih benden daha iyiydi. Yani bunda onun daha çok katkısı var. Ve finalde beklediğimden daha iyiydik.
çok iyiydiniz maşallah.
Evet, ben daha kötü olur diye korkuyordum. Hani şey demiştim hatta, aslında altı harfleri bilsek de yetebilir falan diyordum. Ama bildik yediği de. <laughs> Çok güzel oldu.
İkiniz de çok iyiydiniz. Ben yani kişisel olarak Melih daha iyi kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Çok iyiydiniz. Özellikle de senin çok kritik anlarda müthiş devreye girişlerin vardı. Melih'in harika anlarda harika kelimeleri vardı. Burada da öyleydi. Yönüyle nedir? <laughs> Gerçekten öyle. Ve efendim onlar böyle biz ya biz pek beklemiyorduk diyorlar ya. Ben bekliyordum çünkü gerçekten işte bu ülkenin pırıl pırıl gençleri, bu kadar önemli üniversitelerde, bu kadar önemli bölümlerde okuyan gençleri e, çok başarılılar her zaman. Burada da onu gösterdiler. Bir kere daha tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hayatınız boyunca da hep böyle yüzünüz gülsün. Hep mutlu olun. Çünkü bu başaracaklarınızın yanında bence çok ufak bir şey.
İnşallah.
Çok keyifli bir bölümdü. Hem gurur duydum, hem çok mutlu oldum, hem benim sözümü geri çevirmediler. Hadi yapacağız dedim, yaptık. Gerçekten çok da keyif aldık. Bence çok da hep beraber çok da eğlendiğimiz bir bölüm oldu.
Evet.
Evet.
Sırf bu yüzden bile sizleri bekliyoruz. E, söylediler işte efendim diğer konuklarımız da. Biz burada çok keyifli zaman geçiriyoruz. O yüzden hep dediğim gibi çıkın çıkın gelin. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Burada sizleri misafir edelim. Ayrıca T R T bir ekranlarından da lütfen ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle devam edecek. Melih, Cemre ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.